Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi PlayStation beş oynuyoruz. Açtık.
P C P C beş B.
Veli çık, görünmüyor.
Opa go başlar.
Abi yapma.
Opa go başlar. Go go go.
Arkadaşlar.
Yapma. Tamam Veli hadi.
Arkadaşlar sorunsal problemler
Yapma Veli.
Evet.
olabilir. Dikkat.
Haberleri izliyoruz zaten.
Burada bazı şeyler yani e, abuk
Sorunsal sorunsal problem diyelim biz ona, ayıp olmasın.
Abuk subuk şeyler var.
girdik.
E S G.
Tut, tut O eski FIFA'nın sadece.
Giriyoruz arkadaşlar şimdi. Oyun modları, hızlı oyun modları, turnuvalar.
Şampiyonlar neydi?
Yeni, tamam. Tamam de. Şimdi en güçsüz, şu bir dakika, en güçsüz grup bu tam.
Bay bay.
En güçlü burada hangi grup? Bu tam. Bunun yerine bir dakika.
Ben Juventus alacağım.
Hayır değiştireceğim. Takım değiştir bak. Bundan Galatasaray'ı seçeceğim. Galatasaray, Türk. Türkler böyle yapar arkadaşlar. Türkseniz böyle. En güçlü takımı alın ki yenilmeyin arkadaşlar. Buradan size selam.
Ben Juventus seçeceğim.
Galatasaray'ı seçtik. İlerle. Artık Galatasaray'ız. Simüle edeceğiz. Ama final maçını oynayacağız. Yenildiğimizde zaten direkt tekrar simüle edeceğiz ama her zaman her zaman yenilirsek artık vallahi oynayacağım, yemin ederim.
İkimiz de mi Galatasaray'ız?
Hayır, bir maç yapabiliyoruz. Tek bir kişi bu. İki kişi olmuyor. O, o iki kişi olması için farklı bir şeye girmemiz gerek.
He. Gir.
Tamam ama daha şimdi değil. Maç yazalım. Maç. Direkt maç başla.
Melis sana bir şey
Kabul. Oluştur.
Ta
Ee,
İlk ben oynayacağım.
ta yaşa ta.
tamam hayır bir dakika. Simüle ediyoruz. Oynamak yok ki. Bunlar.
Simüle mi ediyorum?
Ha.
Tek simüle mi var burada?
Aha.
Al söyle diyor.
Hayır ma ma maçta yapabiliyoruz ama biz finalde yapacağız.
Evet söyle.
Yani finalde yapacağız.
Al söyle.
En son kimle Şampiyonlar Kupa bir dakika. Ka ya bir dakika kadroyu ayarlayacağım.
Söyle.
Tam böyle kalsın bir dakika.
Söyle.
Arkadaşlar bunu size söyleyeyim. Sacha Boey artık Galatasaray'dan gitti. Bayern Münih'e dün Bayern Münih uçak gönderdi Türkiye'ye, İstanbul'a ve Sacha Boey uçağa binip Bayern Münih'e gitti. Artık sağ bekimizde Boey yok, sol bekte de Angelino yok. Onun yerine Sacha Boey'u otuz beş milyona sattık. O yüzden onun için yeni bir oyuncu alacağız.
Yeni bir oyuncu al.
Yani bu çok üzücü bir şey ama neyse, canımız sağ olsun.
Söyle. Ettik mi?
Ettik mi? Hadi.
İki sıfır.
Kazandık.
Kim atmış?
iki sıfır.
seksen ikinci saniye. Tamam.
altmış dört seksen iki.
Aktürkoğlu, Aktürkoğlu atmış bir tane.
Oley. Şimdi kim?
Şimdi hangi maç? Bir dakika, grup gruplara bakacağız, tamam.
Aa, kaçıncıyız?
Oğlum çık da görsünler. Önüne geçiyorum, götüm görünüyor.
Tövbe tövbe.
<laughs>
Birinciyiz.
Oley.
Hadi Sümele.
Ettik mi?
Ettik.
Ya.
Aa, iki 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 iki. Hayır, kaçıncıyız? Bir dakika, kaç, Veli çık, görsünler. Göremiyorlar. Kaçıncıyız?
Kaçıncıyız?
Birinciyiz.
Birinciyiz.
Yuppi, işte bu.
İşte bu. Hadi gelin. Sevgili.
Ettik mi? Hadi iki bir.
Kazandık.
İşte bu. Topla şimdi hepsini.
Ya.
Hadi arkadaşlar. Veli yapma oğlum, gözükmüyor. Gel benim yanıma. Gelsin.
İttiniz mi?
yedi puan, iki puan. Bak bu arkadaşlar iki puan, bu da yedi puan. Kim yener? Kesin diğer say. Bak izleyin.
Üç bir.
Üç iki.
üç iki. Oh, üç bir de hızlı alan. Gruplardan çıktık.
İşte bu.
Bakalım hangi gruptayız? Aa, çıkmamışız.
Çıkmamışsın.
Son maç.
Hadi son maç.
Hadi yenelim.
Kaç puan?
Bak bir dakika. Tahmin edeyim kaç kaç biter?
Dört iki.
Ee, iki bir, iki bir yeneriz.
Dört iki. Dört
iki bir, iki bir, iki bir.
İki bir.
Dört iki.
İki sıfır yenildik. Nasıl? Ne nasıl?
Ama neyse biz daha birinci miyiz? Bir dakika. Korkuyorum ya oğlum.
İkinciyiz.
iki sıfır. Bir dakika, birinciyizdir belki. Birinciyiz helal. İyi, sıkıntı yok. Bunu yenersek bitiyor.
Hadi.
Allahu Ekber.
Üç iki.
bir sıfır, işte bu.
İşte bu. İşte bu.
İşte bu.
sekseninci dakika. sekseninci dakika.
İşte bu. Gel. Veli çık Veli.
sekseninci dakika.
Çıktık galiba gruptan. Şimdi çıktık bak izle. Gruptan çıktı şimdi. Tamam çıktık bak izle.
Çıktı.
Çıktık be. Lan.
Çıkmamışız.
Çıktık. Evet çıktık.
Çıktı.
Oo, oo. Bakalım neredeyiz? Son on altı kişi kalmış. Çeyrek on altı kişiden sonra çeyrek finaldeyiz. Ve çık göremiyorlar. Hadi arkadaşlar.
İki bir. İki bir.
iki bir yendik. iki bir yendik. Çıkın oğlum biraz.
İki bir.
Yendik. İki sıfır.
Arkadaşlar şimdi.
Oo, tekrar tekrar.
Oo, tekrar tekrar son. Son maç. İkinci maç. Toplam skor çıkın mı? iki sıfır toplam skor bakalım. İkinci maç.
Üç bir, üç bir.
İkinci maç kaç kaç biter?
Üç bir.
Bir! üç bir bitti. Toplam skoru üç bir, doğru tahmin etti. <laughs> Oha.
Hangi grup?
Hayır. Son çeyrek finaldeyiz. Bir dakika. İlerle bir dakika. On bir dakika çık.
Bak.
Bir dakika. Çeyrek finaldeyiz.
Söylüyorum. Kaç kaç biteceğini söylüyorum.
Bir dakika, çeyrek finaldeyiz. Bakayım be.
Bu. Korkuyorum.
Çeyrek final evet. Kimle kapışıyoruz? Ananı ya.
Bence bir bir, bir bir, bir bir.
İki maç yapıyoruz. Bir bir.
Bir bir.
Ama penaltılar da var bunda biliyorsun. Ama sonda olur. İkinci maçta olur tek.
Ya.
Ananı nasıl ya?
İki bir mi? Kazanmalıyız.
Oğlum çıkın biraz. Ya alan açın, göremiyor. Ayağını mı görecek? Hadi bismillah. Lan! Yanlış şeye bastık galiba. Anam ne yaptık?
The Champions League quarter-final second leg commences.
Lan maçı böyle iz- tamam hadi izleyelim, neyse boşver. Bitene kadar böyle izleyeceğiz. Dördüncü dakika beş.
Griezmann.
Gol!
Aa!
Echelon goalkeeping there.
Onlar atıyordu.
Ha onlar atıyordu.
And a corner for Atletico.
Hayır.
Saul.
Hayır.
Memphis Depay!
Helal Muslera.
And he's kept it out, fully stretched, somehow reaching it.
Hadi oynayalım mı ya? Bu sefer oynayalım.
Koke.
Hadi çıkın oynayalım. Oynayacağız. Ne yapacağız acaba? Başka ne yapacağız? Çıkın.
Saul!
Çık.
Ver ver ver.
Hayır oğlum bir dakika.
And making the turn to give them a bit of breathing space.
Az önce siz zaten oynadınız, ben oynayamadım.
Well, that should have made it more comfortable, shouldn't it?
Çık.
But it's a wasted opportunity.
Görsün, tam görsün. Çık Veli. Hadi. Muslera. Siz adlarını söyleyin.
Oliveira.
Now, options are plenty.
Mertens. Mertens.
Mertens.
Mertens gidiyor.
Icardi içeride.
Ciceldi, Ciceldi, Ciceldi,
He took care of the situation defensively.
Ana aldı aldı doksan dokuz numara Icardi.
Ciceldi, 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 Mertens.
Lan ha yuvarlaktı lan şut, ben e, futbolla karıştırdım.
Well, clattered away. Depay. Showing a real will to win the ball.
Yuvarlak. Oğlum faul ya. Hep böyle oluyor zaten bilgisi.
Tamam ver oynayayım, ver oynayayım.
Ya bir dakika.
Hermoso.
Bak göreceksin yine.
Bilgisayar ya yenilirim ha.
It's very effective use of advantage in favour of Atletico. Untidy on the ball.
Oğlum bilgisayara karşı oynayınca hep böyle oluyor nedense.
Haydi.
And he might be through here.
İlk kaldı.
Icardi! Icardi!
Superb effort.
İşte.
Söylenmedi hiç sana layık düşler ben.
Sana layık düşler.
Ya Veli.
Benden önce dostlar.
Oğlum siz oynadınız, bırak. Şunu da al abi.
Bak
Gole bak.
Well, just look at how poor the defending is here, but I have to say, it's still a very tidy finish.
Şilas doksan dokuz numara Mauro Icardi Galatasaray
He
Bir de
oynuyor.
was really assured there.
doksana.
Ha, aynen doksana. Orası ya bu her şey doksan diyor arkadaşlar. Bakmayın siz ona.
doksan, doksana atmadı.
Well, it's two two on aggregate here.
Arkadaşlar inşallah bu video uzun sürmez. Çünkü Veli biliyor uzun sür, sürünce ne olduğunu.
Saul.
Ha, ölümüne izlersiniz.
Evet.
Bir kere biz öyle bir izledik ki.
Lemar.
Zombi zombi kapıcı da var.
Filmmiş gibi valla. Film.
Valorant izledik.
Griezmann.
Yasemin ki bant bulmuş.
otuz bir
Oh, he's
Nereye koydun o
dakika.
left his marker for dead.
bantı?
Hayır bulmadım.
And the keeper had the
Oy Muslera.
Allah Allah.
measure of it. Well, nothing between the teams over the two legs.
Hadi yiyelim mi bir tane gol?
Can they take advantage here?
Arkadaşlar birazdan iki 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 yani Ahmet'le ben maç yapacağız.
And how about the short corner?
Değil mi Ahmet?
Hayır öyle değil. Voltral'de yapacağız ama onu sonra bu bundan sonra yapacağız arkadaşlar.
And he didn't plant the sure feel on the goalkeeper's mind, that's for certain.
Göndereceğiz hemen arkasına. Sonra G T A Fortnite göndereceğiz. Sonra G T A beş göndereceğiz arkadaşlar. Yani merak etmeyin.
Sergio Oliveira.
İstediğiniz her şeyi göndeririz.
Really good challenge.
Bir tane gol yiyek mi?
Hermoso.
Yemeyelim.
Tamam sen oyna.
And Atletico throw-in coming up here.
Şut hangisiydi?
And space to exploit, maybe.
Yuvarlak. Hadi arkadaşlar yeneceğiz bu maçı.
Griezmann.
Veli çık, göremiyorlar.
Easy save.
Şuraya benim yerim, benim oturduğum yere gel Veli, buraya gel.
Tamam.
Veli, hayır göremiyorlar bak.
Icardi.
Hadi Kerem şut.
Oh, perfectly timed pass. He just needs to keep a cool head.
Gol. Aa!
And the keeper did magnificently.
Korner.
Well, that's just a wonderful save.
on birinci dakika videoda söylemek isteyeyim.
How did he stop that?
Yeneceğiz. Hadi korner üstten.
Bak o beyaz boş boş duruyor ya, şarja takın bence beyazı da.
Şarkı şarjda şarjda.
But no one latched onto it.
Ver ver ver.
Dur.
This could be dangerous.
Helal.
Aa,
Yuvarlak yuvarlak.
And given away.
vur.
Mertens!
Gol be.
Gol.
Oh!
Gol.
And one that could really matter in their quest to make it through.
Arkadaşlar bir daha gol olduğunda file... Bak dinleyin. Geliyor mu ses? İnşallah geliyordur.
Well, let's see this again. He tries to run out with the ball, and there's the ball taken off of him.
Elektrikli, elektrik, elektrikli,
He's made the wrong decision, and sadly the ball is in the back of the net.
Bir gol sen bir gol ben atacağız.
Terrible defending.
Ve
Bir gol bir gol sen de atacaksın.
So on aggregate, it stands at three two.
Helal.
İlk yarı son dakika.
What about the stoppage time situation? Two minutes the word.
Alınca sıkışırsan çalıma git. Ya da üçgene bas
Lemar.
Tamam.
hava ver.
Bitir hocam.
Biliyorum.
Bitir.
Oy.
Bitir. Bitti.
Bitti, ilk yarı bitti. Ben devam ediyorum.
And that will do it for the first half here
Oğlum.
Ha doğru.
at the Estadio Met.
Gol atmadım. Çık.
Ben.
Ha sen de devam edeceksin.
Evet, çıkmadı.
E, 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 e.
Second and decisive leg of this Champions League quarter-final, and the second half begins.
Ben G T A beşi çok severim. Sen? Ben hayatımda çok en sevdiğim oyun. Aa, sakatlık var. Baksanıza.
Ya tam bir şey olmaz.
And he read it well defensively.
Değişiriz biraz sonra. Ne sakatlığı acaba?
Aa, burada bir şey var.
Ne sakatlığı? Bizden değil ki sakat.
Hmm.
Onlardan. Bir de
Saul.
oğlum bizimkiler çok koşmuyor.
And the timing was perfect. Ball one.
Gel oraya üçgen, üçgen.
Gol!
And doing all he can to grab his second of the game.
Korner. Şimdi gol mü?
Live wire today, a constant threat to this back line.
Yapma beni.
And here's a change now for Atletico.
Yakından izliyorlar oğlum.
Hayır öyle yapma, göremiyorlar işte.
And the no-nonsense clearance.
Aa, Mary.
Oh, he fancies his chances.
Mary.
Hadi.
Oh, fine play, and maybe even set something up.
Go.
Mary çıkma.
Veli yapma.
And keeping it out. Savic.
Melih, sen benden çok uzaksın.
Jan Oblak with it. Jimenez. Cleared away comprehensively.
Hey, nasıl?
And making headway.
Üçgen, üçgen.
Oh, keeper dealt with it.
Aa.
Well, this is a great opportunity
Oğlum bir dakika bekle şimdi.
Oğlum ver ya.
to extend their lead and just make things a little more comfortable.
Ya oğlum daha atmadım. Atacağım şimdi. Artık uzaktan sert şutlara başlayabiliriz yani.
The clearance wasn't decisive.
Oğlum.
Ben oldu lan.
And they can't quite take advantage in the end.
Ver oğlum, ver ver. Ver.
Ya hayır, bir gol bir gol yani.
Bir ver.
Hayır Nazmi sıra sende. Nazmi'den sonra bende. Çünkü senden sonra Nazmi öyle öyle gidiyordu.
And now the delivery.
Hayır, ondan sonra Melih'e.
Hayır.
Hayır, evet, Nazım'dan sonra.
Sen ilk önce başladın ya.
And with that, the attack fizzles out.
Evet.
Sonra sen, sonra Nazmi, sonra ben, işte öyle.
Tamam sen oyna.
Neden ben?
Ben de oğlum ben.
Ya al gol at. Gol yemeye gelince
Koke. Lost possession.
koysana oğlum, ne yapıyorsunuz ha?
Oh, what an opportunity.
Hadi ya. Oğlum ya.
On his own, with only the keeper to beat. But he's missed it, Stuart.
Sert diyorsun bir de
Well, he went for power, but he didn't make the perfect connection.
Sert demiyorum oğlum.
vur diyorsun, sert atıyorum ben de.
That's why he's missed the target there.
Vur demiyorum.
Sonra da ayağı alınmıyor.
Ara diyorum.
Al ara, çok güzel ara.
Well read to put an end to that attack.
Ara olunca daha çok kaptırırsın bak. Ben bas deyince basarım o zaman.
Sonra
twenty minutes remaining. Very effective use of advantage in Of Atletico.
Daha topu alamıyorsun. Ya topu ben alayım, sana vereyim, ataktayken sen git.
Thomas Lemar.
Hah. Ama bak ver.
Not far from the ideal pass.
Ya ver işte.
Bir de son dakika.
Oğlum.
Son dakika.
Yeniliyoruz.
Gol!
Koş.
Vur. Şut.
Mertens! Well, if truth be told, he made it rather
Onları.
Ver ver ver.
Oğlum ver ver.
straightforward for the keeper.
Ver ver işte ver.
Well, he knows it. That is a real waste of a great opportunity.
Atletico regaining possession here.
Yuvarlığa basacağım daha. Ha bak.
sekseninci dakika.
Oğlum.
Plenty of support here. And credit is due for that good piece of defending.
seksen bir.
Güçsüz takım, ben ne yapayım?
Can they do something positive on the counter-attack?
Sanki çok güçlü bir takımız.
Oğlum onlara göre iyiyiz bence.
Might be a chance here.
Baksana iki sıfır.
Well, that surely would have put this game to bed.
Ayaksın. Ver.
Quaresma denedim.
Well, definitely, that could have
Ver ver.
Hayır.
won the game for him.
Oğlum.
Ya bir kere dedim.
That's a bad miss.
It is an Atletico substitution.
Diğer Volta maçı siz oynadınız antrenman. Lan ne yaptı?
Well, it wasn't a great pass, was it?
Bazen bug'a giriyor böyle.
Jimenez.
Hani şey olur ya böyle böyle hani basarsın şut gelince böyle vurmak
And so into the final thirty
Koş.
istersin ya, yanlışlıkla bir çarp bak.
minutes.
Koşmuyor ki adam.
Savic.
Çok hızlı koşmuyor.
seksen yedi, seksen yedi.
Well, they have it again. And he might be through here.
Son dakikalar.
İçine gir. Vur. Vur.
Mertens!
Vur ayağa vur.
Possibilities.
Vur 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 vur.
Well,
Hayır penaltı
Vur.
that keeper will have been brave.
ya penaltı. Yok ama bak şimdi görecekler.
Well, he read it brilliantly, didn't he? Top stuff from the keeper.
İki dakika, iki dakika.
Topları versin yeter.
Two minutes of stoppage time coming up.
Hayır yeter oğlum. Şimdi ben onları faulü göstereceğim. Gel lan buraya gel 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 gel. Al faul dediğim böyle olacak. Gel gel.
And he has options available.
Gel buraya gel. Bitir. Bitirsene. Allah hakemi.
İki dakika uzatmalar.
Bir, bitti,
Bitti.
The final whistle, the
bitti.
Yendik.
travelling fans are full of joy because they are
Şimdi ikiyi iki yapacağız Ahmet.
Tamam bir dakika.
moving on.
Simüle edeceğiz.
Hayır şimdi değil. Daha bitmedi. Bundan sonra Volta maçı iki iki yapmayacağız.
Hayır oğlum iki iki yapalım.
İleride daha maç bitmedi Şampiyonlar Ligi bak.
Aa Paris.
Daha yarı finale geçeceğiz şimdi.
Tamam o zaman şimdi ben başlıyorum.
Hayır şimdi yarı finaldeyiz. Maç yapmayacağız. Simüle edeceğiz.
He tamam.
Ben, ben yanlış.
Aa Paris.
Paris. Oo, ay yenildik.
iki sıfır.
iki sıfır yenildik. Oo bir sıfır lan.
Bir sıfır mı? Ne alaka lan?
Bir son maç.
Ne yapalım?
Yenilirsek tek, tekrar oynay.
Kaldı bir
Hayır yenilirsek zaten tekrar oynayabiliyorum. Merak etme.
Evet. Sıfır.
bir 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 bir.
Kırmızı kart mı?
Nasıl yedin Oliveira ya? Öf, ne, ne sokacağım bak şimdi?
Mişo'yu.
Gomis.
Mo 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 mo.
Mişo'yu sok, Mişo'yu.
Gomis.
Ha Mişo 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 oynuyor orada.
Ya yenildik.
Bir kişi daha. Ya yenildik kesin ya.
Bir.
Lan Galatasaray zannettim beni.
Ben de bir dakika. Ya yenildik. Bir dakika, en baştan oynuyoruz. En başta değil de yani yine turnuvayı bitirip tekrar devam edeceğiz.
Oğlum gelsene de azıcık şuraya.
En baştan başlıyor.
Nasıl?
Arkadaşlar yenildik. Görüşürüz. Tabii güçlü takımlar. Kusura bakmayın. Böyle oldu ya. Belliydi zaten. dört sıfır. Görüşürüz.